Korona Bilim Kurulu dün yeni kararlar aldı. Karantina süreciyle ilgili temelden değişiklik yapıldı. Pozitif karantina süresi yedi güne indirildi. Yani hastalığa yakalanan, testi pozitif çıkanlar yedi gün karantinada kalacaklar. yedi gün sonunda semptom göstermeyen ya da testi negatife dönenin karantinası da bitecek. Eğer yedi gün sonunda test pozitif çıkarsa karantinanın devamı için doktor raporu gerekecek. Ayrıca üç ay içinde hatırlatma aşısı olan temaslı kişiler de karantinaya alınmayacaklar.
Öneriler genel toplumun hayatının, çalışma hayatının devam etmesi yönünde alındı.
Vaka sayılarının hızla artması ve hastalığın toplumda yaygınlığının artmasıyla bilim kurulu toplantısından izolasyon sürelerinin kısalması kararı çıktı.
Pozitif vakalarda izolasyon süresi on dört günden yedi güne düşürüldü ve temaslı protokolü de değişti. Artık üç ay içinde aşı olmuş olan kişiler ve hastalığı geçirmiş olan kişiler temaslı kabul edilmeyecek.
Hastalığın toplum içindeki yaygınlığı çok fazla artması nedeniyle bu şekilde bir bilim kurulunda karar alındı. İş yerindeki işleyişlerin sanıyorum normal bir şekilde devam edebilmesi amacıyla beş günden sonra test negatif olduğunda izolasyonun kaldırılması kararı alındı bilim kurulundan.
Peki izolasyonda yedi günle on dört gün arasındaki fark ne?
yedi gün şu aşamada toplumda hani izolasyon ve karantina önlemlerini yedi günle on dört gün arasında yaptığınız zaman kaybınız çok fazla olmuyor. Yani yedi gün yaparsanız diyelim ki bulaşıcılık yüzde seksen beşinde zaten azalmış oluyor. Yani neredeyse yüzde doksanı.
Artık korona olan kişi beşinci gün test verecek, yedinci gün işbaşı yapacak. beşinci gün testi pozitif çıkarsa ve belirtileri devam ederse izolasyonda devam edecek.
Herkes beşinci günde tamamen iyileşecek ve yedinci günde normal hayata geri dönebilecek. Eğer semptomlarınız devam ediyorsa, hastalık ağır geçiyorsa birinci haftanın sonunda da hastalarımız pozitif olmaya devam edebiliyorlar. Bu nedenle e, sadece e, sürüntünün negatif olması tabii ki önemli ama semptomları devam etme, eden hastaların da izolasyonlarına devam etmesi gerekiyor. Biz onların istirahat sürelerini uzatıyoruz.
Uzmanlar bu kararın özellikle koronayı belirtisiz geçiren aşılı kişiler için alındığının altını çiziyor.
Ama asemptomatik olarak geçiren hastalar, özellikle aşısı, aşılı kişilerde hastalık daha hafif geçebiliyor. Bunlar da yani bir hafta yedi günlük bir izolasyon yeterli olabileceğini düşünüyoruz. Bilim kurulu da bu yönde bir karar verdi.
İzolasyon süreleri gibi temaslı protokolde değişti.
Bu kişilerde hastalık olsa bile viral yük daha az oluyor. Viral yükün daha az olması nedeniyle bulaştırıcılık daha düşük ama sıfır değil maalesef.
Eğer temaslı kişiler kendilerinde belirti hissederse mutlaka tekrar P C R testi yaptırmalı.
Bu şekilde bulgunuz varsa da e, bu hastaların da izole olması gerekir. Kalabalığa, özellikle aktif çalışma alanlarına, kapalı mekanlara girmemesi gerekir.
Dün korona haberimizi aktarırken vaka sayısının kritik seviye olarak çizilen elli bin sınırını aştığını söylemiş. Bugün için çok daha fazla günlük vaka sayısı görülebileceğini belirtmiştik. Tahminimize doğru çıktı efendim. Günlük vaka sayısı dün altmış altı bini de aştı. Omikron'un tsunami etkisi de denebilir aslında bu artış. Hatta diyor ki uzmanlar bu sayı yakın zamanda günlük iki yüz bini de bulabilir. Neyse ki bu rekor hasta sayısı hastane yoğun bakımlara yansımış değil. Çünkü omikron özellikle aşılılarda çok daha hafif seyrediyor. Ama bu durumda sizi yanıltmasın. Covid'i hafif geçirenlerde bir süre sonrasında ciddi sağlık sorunları görülebiliyor.
bir milyon iki milyon insana da ulaşmamız çok kısa sürer yani. Gerçekten durum ciddi.
Son yirmi dört saatte altmış altı bin dört yüz altmış yedi pozitif vaka tespit edildi. yüz kırk üç kişi hayatını kaybetti. Vaka sayısı hızla artıyor.
Bu hızla devam ettiği sürece e, enfeksiyon sayısının daha da artacağı, gene çok fazla insan kaybı olacağı hesap ediliyor. Maalesef e, bu şekilde e, kötü bir durumun içine girmiş durumdayız.
Amerika günlük bir milyon vaka bildirdi. Türkiye'nin Amerika ile benzer önlemler aldığını söyleyen uzmanlara göre vaka artışları da aynı oranda olabilir.
Amerika'nın aşılanma oranı bizimle benzer. Onlar da bizim gibi şu anda toplumda top, enfeksiyonları sınırlandırmak için alacakları önlem seviyesi bizim gibi. Bizim de iki yüz elli binlere ulaşmamız sürpriz olmaz bu şekilde gidersek. bir milyon iki milyon insana da ulaşmamız çok kısa sürer yani. Gerçekten durum ciddi.
Üstelik omikron enfeksiyonunun hafif geçmesi yaşanan salgını hafifletmiyor.
bir milyon iki milyon kişi hastalandığı zaman siz zaten yirmi bin kişi kaybetmiş oluyorsunuz en iyi senaryoda bile. Sıkıntı burada yani, o nedenle herkesin aşırı dikkatli olması gerekiyor.
Hastaneye yatışlar daha az, yoğun bakımlar henüz dolu değil ama uzmanlar üstüne basa basa uyarıyor. Hafif bile geçse korona iz bırakıyor.
Koronayı hafif geçirenler, hastaneye yatış yapmadan tedavi olabilenler şanslı mı? Yapılan araştırmalarda aslında bu kişilerde de bir süre sonra kalpte, böbrekte, damarlarda sıkıntılar çıkabileceği ortaya çıktı.
Covid on dokuz vücuda girdiği zaman damar yapısında bulunan, endotelin yapısında bulunan bir reseptöre bağlanıyor. Kendisini çoğaltıp ama aynı zamanda endotele zarar veriyor. Damar duvarındaki bu endotele zarar verdiğinden dolayı vücutta pıhtılaşmaya meyil artıyor.